Evet.
Dur dur. Bir kimliklerinizi alabilir miyim?
Tamam. AREN TV'den hepinize merhabalar. Bugün Şirinevler Meydanı'nda seçimlerin yaklaştığı bu günlerde 2023'ün ilk seçim anketini yapacağız. Sizler de bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Önümüzdeki ilk seçimde oyunuzun rengi ne olur abi?
Aynen ampul yakmaya devam edeceğiz.
AK Parti'ye devam diyor.
Evet canım, AK Parti'ye devam edeceğiz.
Hangi partiden yana tercihinizi kullanırsınız?
Vallahi hangisi hayırlısıysa ona kullanırız. Şu anda düşünüyoruz.
Şu an kararsız mısınız?
Kararsızız.
14 Mayıs gibi bir tarih telaffuz edildi. Şu ana kadar kararınız netleşmedi mi abi?
Vallahi onların kararı netleşmiyor. Benimki nasıl netleşsin? Onlar bir çıkarsın adaylarını. Bir görelim, ona göre tavrımızı.
Altılı Masa'dan bahsediyor.
Ben altılı masa. Benim niyetim öyle. Başkasını bilemem.
Geç kaldı diyorsunuz.
Tabii çok geç kaldı. Bizim bilmemiz lazım ki ona göre kararımızı verelim biz.
Açıklamalara göre herhalde bu ay sonu aday belli olacak abi. Kılıçdaroğlu olsa oy verir mi?
Veririm. Niye vermeyeyim? Veririm tabii. Niye vermeyeyim?
O zaman oyunuzu CHP'ye yazayım mı ben?
Aynen öyle.
CHP.
Tabii ki.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Önümüzdeki ilk seçimde vatandaş hangi partiye oy verecek?
Vallahi partiyi bilmiyorum ama ben HDP'ye veriyorum.
Tercihiniz HDP'den yana.
Evet, HDP'den yana.
Neden peki?
Vallahi ben HDP'ye veriyorum yani, çoktan beri veriyorum. Benim annem veriyor, babam veriyor, öyle geldi öyle gitti.
Geçmişten beri HDP.
Geçmişten beri, daha önce de onun için yani. Ama şey olarak AK Parti'ye gelince AK Parti şey diyorum. Hükümet olarak 20 senedir iktidardır değil mi? 20 senedir
Yeter diyorsun.
Aynen öyle, yeter yani.
Teşekkür ettim.
Ama CHP gelse ondan daha beter. Bari bir kere HDP gelsin. Acaba o nasıl?
Oğlum akıllı ol, akıllı ol, akıllı ol.
Gel abi sana da soralım. Yarın olası bir seçimde hangi partiye oy verirsiniz?
Hangi partiye soruyorsun? Ne diye soruyorsunuz ki bunu? Ben yani bu millet...
Anket yapıyorum.
Anket AK Parti'ye.
AK Parti.
AK Parti.
Teşekkür ederim abi.
Teşekkür, ben de teşekkür ederim.
Siz?
AK Parti'ye kime vereceğim?
Teşekkür.
Canım. CHP.
CHP. Peki neden abla?
AK Parti'ye nedense CHP'ye de ondan.
Yok, sadece kısa bir neden alabilirim yani.
20 yıl yeter.
20 yıl yeter diyorsun.
Yeter.
Tartışma yapmayalım, sadece anket yapıyorum.
20 yıl yeter.
Herkese kısa kısa bir.
Yeter.
Siz hangi parti?
Ben CHP'ye.
CHP.
Bu zaman AK Parti 7-7 yaptı. Ne yaptı ki bu AK Parti?
Hayır, abi bir şey söyleyeceğim. Ben şimdi ne AK Parti diyorum, ne CHP diyorum, ne diğer partiler demiyorum.
Tamam, ben de aynı öyle ben de. Ben aslında AK Parti'ye verdim. Evet, daha vermem AK Parti'ye.
Hayır, 20 yıl yeter.
Siz AK Parti'ye verdiniz mi?
Verdim.
Verdik, hepimiz verdik.
Ha, verdik.
Babam da olsa 20 sene.
Ha.
Vermeseydik keşke, elimiz kırılsa da vermeseydik.
Peki
Bütün her yeri sattı, savdı. Çocuklarınız acından şey yiyecek.
anket yapıyoruz.
Bana bak bana.
Hangi partiye oy vereceksiniz?
Ha sen o partiyi boş ver, o parti benim içimde. Herhalde yarınımı düşünen partiye oy vereceğim. Herhalde. Yarın bir Rus ne olacak biliyor musun? Filistin'le İsrail gibi olacak.
Peki yarınızı düşünen parti kim?
Öyle sorayım.
CHP.
CHP. Teşekkürler. Siz abi? Abi size soralım.
Biz ihraçlıyız, olmuyor oğlum. Memur.
He. Memur musunuz?
İhraç olmuş.
İhraç olursa bir şey olmaz, zaten olmaz.
Şimdi.
Evet.
Dur. Bir kimliklerinizi alabilir miyim?
Tamam.